Merhaba, ben öğretim görevlisi Doktor Hatice Batmantaş. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesine hoş geldiniz. Tıp Fakültemiz 2020 yılında kurulmuş olup 2020-2021 eğitim öğretim yılı itibariyle öğrenci alımlarına başlamıştır. Fakültemiz, öğrenciyi merkeze alan bir yaklaşımla etik ilkelere gönülden bağlı, araştıran, sorgulayan, yenilikleri yakından takip eden ve her türlü yeniliğe hızlıca adapte olabilen analitik yeteneklere sahip öğrenciler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Şu an 157 öğrencisi bulunan tıp fakültemiz temel tıp, dahili tıp ve cerrahi tıp bilimleri bölümlerinden oluşmaktadır. Temel tıp bilimleri bölümünde 10, cerrahi tıp bilimleri bölümünde 13, dahili tıp bilimleri bölümünde 19 ana bilim dalı bulunmaktadır. Sağlık Bakanlığı ile Üniversitemiz Rektörlüğü arasında yapılan afilyasyon protokolü gereği fakültemiz öğretim üyeleri Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde teşhis ve tedavi hizmetleri vermektedir. Fakültemizde yeni kurulan ve tıp eğitimine